Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Offline eğitimler ve bireysel danışmanlıklar için de benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalar kısmında link bulunuyor. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin bugün hayatında neler oluyor buna bakalım. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir bunları öğrenelim. Evrensel enerji kartı aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç ve dişil enerji dedi. Daha çok duygusal olduğu bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz günün enerjisinde aklınızdaki kişinin. E, alma verme dengesini sağlamak istediği bir sürecin içerisinde geliyor. Daha böyle verici olduğu bir enerji içerisinde bugünün enerjisinde. Şimdi daha çok böyle maddi kazancı arttıysa bunu e, bölüşmek istediği, insanlara yardım etmek istediği bir gün olabilir. E, ya da e, burada artık daha sevgi dolu, daha duyguları ön plana alan bir enerji içerisinde olabilir. Genel olarak hani bazen insanlarda e, anlamsız bir sevinç olur ya. E, böyle bir enerji içerisinde olabilir. Kendini çok değerli hissettiği, kendi öz değerine artık daha fazla önem vermek, e, vermesi gerektiğini fark ettiği, bunun için çabaladığı bir sürecin içerisinde olabilir. Güzel bir enerji var. Dediğim gibi tılsım altılısı alma verme dengesini sağlamaktan bahseder. Ee, daha anlayışlı olmaktan, paylaşımdan bahseder. Güzel bir enerji hakim. Şimdi masumiyet, direnmek, içe dönüş, aile, korku, vuslat ve gurur. Şimdi şu an enerjisinde aslında ciddi bir korku içerisinde de diyebiliriz aklınızdaki kişiyi. Ee, kaybetme korkusu çok yüksek olarak geliyor. Burada daha çok e, karşısındaki kişinin ne kadar masum olduğunun farkına varsa da e, harekete geçmekle ilgili bazı e, sıkıntıları olabilir. Şimdi buradaki o kaybetme korkusu çok yüksek ama karşısındaki kişiye zarar vermek istememekten kaynaklı e, buradaki enerji. Yani karşısındaki kişi çok masum, çok değerli gören bir aklınızdaki kişi olabilir ve e, burada eyleme geçmesi, harekete geçmesi, belki iletişime geçmesi o kişiye karşı haksızlık e, olacağını düşünüyor olabilir. Karşısındaki kişiye haksızlık yapacağını düşünüyor olabilir. Bir taraftan kaybetme korkusu olsa da diğer taraftan da diğer taraftan da bu yüzden koruma içgüdüsüyle harekete geçmemesi gerektiği, eyleme geçmemesi gerektiği, karşı tarafı daha böyle e, ne kadar korksa da kendi hayatını yaşayabilmesi adına özgür bırakması gerektiğiyle ilgili düşünceleri var diyebiliriz. Kendi içinde bu durumla çok ciddi şekilde e, savaşıyor. Zor bir süreç onun için. Çünkü kaybetme korkusuyla aslında iletişime geçmek, e, görüşmek ya da aradaki sorunları çözmesi gerektiği e, ve bunlarla ilgili adımlar atması ile ilgili bir e, güdü içerisinde. Ama diğer taraftan da işte adım atarsam ya istediğini veremeyeceğim, işte adım atarsam benim yüzümden zarar görecek dediği bir durumun içerisinde diyebiliriz. İçsel olarak bunun bir e, savaşını veriyor. Şimdi bunun en büyük sebeplerinden biri, biri aile konuları. Şimdi aileye baktığımızda kendi anne babasından gelen aile tanımı ile ilgili bazı sorunlar olabilir. Ya da kendi ailesi varsa bu aileyle ilgili durumlar olabilir. Şimdi bu noktada daha çok ama size karşı hissettiği duygular, sizinle beraber olma durumu, size karşı özlem. Burada ne kadar aile desek de şimdi ister farklı durumlar olsun, sizi aile gibi gören bir aklınızdaki kişi olabilir. Sizinle yaşadığı durumları, sizinle geçirdiği zamanı ciddi şekilde özleyen bir enerji olabilir. Bazıları için de aileden kaynaklı, yani engel olarak aile olabilir. Ve bu yüzden de bu alanı da sorguluyor olabilir. Diğer taraftan da biraz kibir enerjisi çalışıyor diyebiliriz. Evet, kaybetme korkusu var. İşte yaşanılan sorunlar var, özlem duygusu var. Şimdi buradaki korku, özlem onu çok ciddi şekilde sıkıştırsa da işte e, o kibir durumu, belki yaptığı hatayı kabul etmesi gerekiyor. Belki özür dilemesi gerekiyor aradaki enerjiyi toparlayabilmek adına. Ama e, bunu yapmak da onun böyle e, onun için gururuna e, bunu gururuna yediremiyor olabilir. O yüzden de biraz geriye çekilmiş olabilir aklınızdaki kişi. Genel olarak kafası karışık ama bir taraftan da umudu devam eden bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aileyle ilgili neler yaşayabilir? Değnek dokuzlusu, kupa beşlisi, değnek yedilisi, kılıç beşlisi, değnek altılısı, kupa onlusu. Şimdi iş hayatı ile ilgili baktığımızda kupa ikilisiyle beraber. Şimdi genel olarak biraz yorucu bir gün olabilir onun için. Çok fazla çabalaması gereken, çok fazla kendinden vermesi gereken bir gün olabilir. Çok aktif bir gün olabilir iş hayatıyla ilgili. Ortaklarıyla ilgili bazı konular olabilir. Onu yoran, onu sıkıntıya düşüren bazı durumlar olabilir. Ee, anlaşmazlıklar yaşayabilir ortaklarıyla ilgili.
Bu ortağı illa şey gibi düşünmeyin. İşte bir şirket ya da iş ortağı gibi de değil. Örneğin hizmet veren biridir, işte müşterileridir. Öyle düşünebilirsiniz. E, ya da işte hiç müşteriyle vesaireyle şey yoktur. İşte özel bir sektördedir. Yanında çalıştığı iş arkadaşıdır örneğin. Beraber iş yaptığı bir şekilde işle ilgili iletişimde olduğu kişiler diyebiliriz. Şimdi ciddi bir yorgunluk durumu var. E, değnek dokuzlusu yorulmaktan, duvar örmekten bahseder. Kılıç beşlisi ile beraber. Şimdi kılıç beşlisi de e, kendine savaşmaktan bahseder. Burada e, daha çok birilerinin e, daha iyi olması adına, işte işin daha iyi ilerlemesi, daha fazla kazanç elde edilmesi ya da karşısındaki kişinin daha iyi, daha mutlu olabilmesi adına e, ciddi şekilde kendinden verdiği bir sürecin içerisinde olacak bugün diyebiliriz. E, ama kötü bir durum değil. Daha çok böyle günün yoğunluğu, günün enerjisi, e, bundan kaynaklı e, oluşan bir durum diyebiliriz. Bazı anlaşmazlıklar olabilir. E, kendisiyle çeliştiği bazı durumların içerisine girebilir. Ama genel manada güzel, yani şöyle sıkıntılı bir enerji değil yani. Normalde değnek dokuzlusu ve kılıç beşlisi için negatif e, anlamlar söyleyebiliriz ama buradaki enerjiyi daha çok böyle yorucu bir gün gibi düşünebiliriz. Evet, anlaşmazlıklar da olabilir bazı konularda ama çok büyük ya da çok sıkıntı yaratacak bir anlaşmazlık gibi değil. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde kupa beşlisi, değnek altılısı geldi ve kılıç şövalyesiyle. Şimdi bazı karamsar enerjilerin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Biraz yorucu bazı süreçlerden geçirmiş olarak e, görülüyor kupa beşlisiyle beraber. Kupa beşlisi biraz böyle hüsrandan bahseder, hayal kırıklığı yaşamaktan bahseder. E, bu alanı ortadan kaldırmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yani buradaki o karamsarlığı, negatif enerjiyi ortadan kaldırarak e, pozitife çevirmek isteyen, e, zafer kazanmak isteyen bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Sadece e, Kılıç Şövalyesi ile beraber şimdi burada kaybetme korkusu çok yüksek. Biraz kuruntu yaptığı bir sürecin içerisinde e, rekabette olduğu kişiler olduğunu düşünüyor olabilir. E, şimdi buradaki o karamsarlığı üstünden atabilmesi adına ilişkinizle ilgili o ım, zafer enerjisine geçebilmesi için harekete geçmesi, eyleme geçmesi gerektiğini düşünüyor. Ama işte burada onu tutan bazı duygu ve düşünceler var diyebiliriz. E, biraz da böyle çok öfke durumu. Yani bu illa öfkeden kastım şey değil. Olmasın zaten fiziki ya da böyle çok görünür bir şey değil. Ee, bazı insanlar ki en sıkıntılısı budur. Kendi içine atarlar. Kendi içinde göstermemek adına duyguları bastırırlar ya da kendi kendilerine bile bunu itiraf etmemek adına daha baskın bir enerji oluştururlar kendi üzerlerinde. Ve bu daha da büyük bir e, negatif enerji olarak ortaya çıkar. Burada böyle bir durumda olabilir. Ee, biraz böyle barışmak istiyorum dese de biraz kavga enerjisi. Biraz kavga enerjisi olsa da işte artık bir şeyleri toparlayalım enerjisinin e, olduğu bir sürecin içerisinde. Kafası da biraz karışık. E, ama buradaki net enerji bitmesini istememe durumu diyebilirim. Şimdi aileyle ilgili neler olabilir dediğimizde değnek yedilisi, kupa onlusu ve denge.
Şimdi burada aile içerisinde bazı sorunlar yaşanıyor olabilir. Aile ve güven konuları. Şimdi anne babasının olduğu aile olabilir, akrabalarının olduğu akraba tarafı olabilir, işte grubu olabilir. Ee, evliysen kendi evliliği de olabilir. Şimdi burada üçüncü kişilerin çıkardığı bazı sorunlarla mücadele etmek zorunda kaldığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Aile içerisinde bazı güvenle ilgili sorunlar ortaya çıkmış olabilir. Ee, başkaları akrabaların arasına böyle nifak tohumu sokmuş olabilir. Bazı dedikodular, yanlış şeyler aktarılmış olabilir. Gibi gibi bu tarz negatif durumlarla ilgili dengeye gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Burada biraz şey idare etmek isteğini söyleyebilirim. Yani idare etmek zorundayım gibi bir enerji var burada. Yani illa karşısındaki kişilere hak vermek gibi değil ama yani şu an benim yapmam gereken huzuru en azından sağlayabilmek adına işte dengeye gelmem gerekiyor. Daha dengeli davranmam gerekiyor. İşte öfkemi, kızgınlığımı daha kontrol altına tutmam gerekiyor. Almam gerekiyor dediği bir durumun içerisinde diyebiliriz. Biraz karışık bir aile şeyi var şu anın enerjisinde en azından. Biraz böyle dedikodu enerjisi gibi hissettirdi. Böyle ortamlardan siz de mümkün olduğunca lütfen uzak durun. Yanınızda yapılan bir dedikodunun bile kendi üzerinizde ciddi şekilde etkileri olabilir. Lütfen dikkat edin. Siz yapıyorsanız hele hiç yapmayın. <laughs> Yani çok net birkaç kez de söylemişimdir. Dedikodu lütfen, bu yargılama, dedikodu, bu tarz şeyler hayatınızda yapabileceğiniz kendinize en böyle kötü şeylerden biridir yani. Ölüm, yalnızlık geldi ve Jüpiter evrensel enerji kartı geldi. Şimdi mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar ve inançlar dedi. Şimdi genel olarak kendinizi biraz yalnız hissettiğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Bir süredir de bu duygularla mücadele ediyor olabilirsiniz ama burada artık o karamsarlık ve yalnızlığın verdiği negatif etkileri geride bıraktığınız bir günün içerisinde olacaksınız diyebilirim. Ölüm kartıyla beraber artık orada bir bitiş sağlanacak. Yani e, yalnızsanız bile o yalnızlık size iyi gelecek. Yani evet yalnız olmuş, şu an böyle olması gerekiyor dediğiniz. O yalnızlık korkusu değil de yalnızlığın verdiği o keyif, bu enerjilere doğru geçeceksiniz diyebiliriz. Şimdi bunun en büyük sebeplerinden biri bazılarınızın bazı haberler, iletişimler sağlanacak, gelecek olabilir. Ee, burada beklediğiniz bir kişiyle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili de olabilir ama iş hayatıyla ilgili de olabilir ya da özel hayatınızda, yani genel sosyal hayatınızla ilgili de olabilir burası. Ee, beklediğiniz bir haber varsa, istediğiniz bir haber varsa bu haberi alacak olabilirsiniz ve bu haber sizde çok güzel bir enerji ortaya çıkaracak olabilir. Mutluluk enerjisi çok yüksek olarak geldi. Özellikle size yanlış yapan biri varsa sizden bir af dileyecek olabilir. Yaptığı yanlışı kabul edecek olabilir. Dediğim gibi sadece ikili ilişkiler gibi düşünmeyin burayı. Genel olarak sizden af dilediği, ya tamam bak ben bunu yaptım, hata da yaptım ama bak görüyorum şimdi dediği bir durumun içerisine girebilirsiniz. Bu sizi mutlu edecek ama.
Burada illa barışmak vesaire zorunda değilsiniz. Yani zorunda zaten değilsiniz de e, olmak durumunda değilsiniz. Yani buradaki enerji, bu bilgi, bu af dileme ya da bu kabulleniş size iyi gelecek, iyi hissettirecek diyebiliriz. Ancak burada biraz da e, kendinizde o e, merhamet ve sevgi durumunu sorgulayacak olabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki kişinin size yaklaşımını kendi menfaati için yapacağını düşünecek olabilirsiniz. Yani ne demek? Ee, işte bak hatasını anladı çünkü ben zaten her şeyi yapıyorum. İşte benim yokluğumu fark etti. İşte şu an zor bir süreçte benimle iyileşmek istiyor örneğin. Böyle bir düşüncenin içerisine girecek olabilirsiniz. Çok fazla tepki veremeyecek olabilirsiniz bu e, konuyla, bu durumla ilgili. Ama kafanızda ciddi soru işaretleri olacak. E, burada ciddi bir sorgulama size yaşatacak diyebiliriz. Bazıları için de şu olabilir. Yalnızlığın içerisinde e, olduğunuz bir süreçte karşınızda karşınıza böyle size yanlış yapmış bir kişi, arkadaş da olabilir, bu fark etmiyor. Gelip bu hatasını söylediğinde e, siz orada belki geçmişte yalnızlık korkusu, yalnız kalmamak adına, kaybetme korkusuyla belki de e, içinize sinmese de barışıyordunuz ya da görüşmeye devam ediyordunuz. Ama artık o yalnızlık korkusunun olmadığını size burada bu olayla gösterecek olabilir. Yani artık evet tamam hatasını anlamış, benden özür diledi, işte af diledi bilmem ne. Ama e, tamam kabul de ediyorum ama ben tekrar aynı samimiyetin içerisinde olmak istemiyorum dediğiniz bir durum ortaya çıkarabilir bazılarınız için. Bu da e, hani birçok kez konuşuyoruz ya, işte tekamül için ilerliyoruz. İşte tamam bu konuyu hallettik galiba derken benzer olaylar karşımıza çıkıyor. Ee, bazılarımız ne yapıyor? Ya bak yapamamışım diyerek karamsarlığa düşüyor. Bazılarımız da aslında orada evet ya bak ben e, bu benim için bir sınav. Şimdi ben bu durumu aşıp aşmadığımı bu sınavda göreceğim diyerek o durumu, o inancı ya da o negatif durumu aşıp aşmadığını, o karmayı verip vermediğini orada sınamış oluyor. Ya da bazılarımız da diyor ki aa, evet ben çözmüştüm, görmüştüm şu alanı ama demek ki onun altında şu da varmış. İşte diyelim ki özgüven ama değersizlik ya da şey, görülmek istememe durumu. İşte neyse oradaki durum artık. Ee, evet ben orayı çalıştım, doğru, güzel bir şey çalışmışım ama işte bak şu duygu da varmış, ona da bakmam gerekiyormuş demek ki diyerek bunu kendinize avantaj haline çevirebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Daha olgunlaştığınız, daha iyi hissettiğiniz, daha bilgece hissettiğiniz, korkmadığınız, yalnızlık korkusunun da sizi etkisi altına almadığını fark ederek oradaki o ilerlemeden dolayı mutlu olduğunuz bir süreç olacak diyebiliriz. Özellikle bu zamana kadar hep böyle çaresizlik duygusunu yaşadıysanız, işte e, bir çözümün olmadığını düşündüyseniz ya da Biraz önce dediğim örnekten ya ben işte şunu şunu hallettim ama halledebildim mi acaba sorusu kafanızdaysa buradaki yaşayabileceğiniz bu olayla beraber ah bak evet ben yapmışım burayı ya da evet doğru yoldayım ya, tam ilerlemişim, bir şeyleri daha düzeltmem gerekiyor demek çok çok önemli. Sadece lütfen birin tuzağına düşmeyin. İşte nedir? Karşınıza çıktığında ya ben yapmıştım demek ki işe yaramıyormuş bunlar diyerek çaresizlik ve inançsızlık durumuna kendinizi getirmeyin lütfen. Her zaman pozitife odaklanmak çok çok kıymetli. Bunu söylerken şey için söylemiyorum. Biraz önce verdiğim örneği daha önce anlatmıştım zaten arkadaşlar. İzleyen, sürekli izleyen arkadaşlarım bilir. Ee, kendim de bunun içerisindeydim. Şimdi bir konu üzerinde çalışıp evet bak bu konu oluyor galiba deyip daha sonra e, benzer olayla karşılaştığımda ya ben bunu yapmıştım, neden tekrar karşıma çıktı diye e, bir karamsarlığın içerisine girebiliyordum. Ama daha sonra bunun farkına vardım ki hayır, evet orada bir şeyleri e, çözmeye çalışmışım ama göremediğim bir nokta daha varmış. Ya da evet bak ben bunu şimdi burada vereceğim kararla, alacağım adımla, duygusal durumumla geçip geçmediğimi anlayacağımı e, daha sonraki aşamalarda fark ettim. O yüzden herkes aynı tarz durumların içerisinden geçiyor. Önemli olan kendinize şefkatle yaklaşmak. Şefkat ve sevgi diliyle yaklaştığınızda her ne olursa olsun konu, o alan şifalanıyor. Yani özellikle karşınızdaki insanlara kızmak, öfkelenmek ya da karşınızdaki insanların e, sizde rahatsızlık uyandırdığı bir şey varsa oraya bakmak çok kıymetli. Çok kolay olmuyor biliyorum. Ee, insanın kendini eleştirme durumu da çok böyle şey ya da kendiyle ilgili bir şeyi görmek, eleştirmek değil de eleştirmeyi kolay yapabiliriz. Ama kendiyle ilgili o karanlık tarafı görebilmek de, yüzleşebilmek de çok önemli. O yüzden etrafınızda böyle insanların olmasını dileyin, öyle diyeyim. Böyle insanlar varsa onlarla e, en azından enerjisel bağınızı devam ettirin. Çünkü çok kıymetli. E, her olay, her durum bize kendi içimizdeki bir yarayı, şifalanması gereken bir alanı gösteriyor. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Bugünün mesajını alalım. Bir seçin arkadaşlarım. Günün olumlaması, şimdiki anın güzelliklerinin farkındayım. Mutlu olmaya ve mutlu etmeye eşit şekilde değer veriyorum. Mutluluğu seçiyorum diyebilirsiniz. Hiç beklemediğin bir zamanda özel bir anı kutlayacaksın. İyi haberler duyacak, neşe ve mutlulukla çevreleneceksin. Her şeyin nasıl birdenbire yoluna girdiğine inanamayacaksın bile. Bak şimdi gökyüzüne, ışık yaşamına doğmaya hazırlanıyor. Kafanda kurduğun tüm senaryolara rağmen korkuların değil, rüyaların gerçek oluyor dedi. Güzellikler hayatınıza aksın. Lütfen mümkün olduğunca e, o hayal etme durumunu negatiflikten çıkarıp tezahür ettirmeyi pozitif alanda yapmaya odaklanın. E, çünkü tezahür ettirdiğimiz, hayal kurduğumuz her şey bir şekilde hayatımıza akıyor. Pozitif şeyleri hayal edelim ki, güzellikleri hayal edelim ki onlar gelsin hayatımıza.
Aynı zamanda fiziki olarak da hormonlarımız, mutluluk hormonlarımız güzel şeyler düşündüğümüzde sal-, e, salgılanmaya başlıyor. O yüzden buradan da katkı sağlayabilirsiniz. Gülmek de aynı şekilde, geçin aynanın karşısına. Aynada güldüğünüzde e, giden e, bilgi beyne ya gülüyor, Pelin gülüyor. Demek ki mutlu. Hadi o zaman mutluluk hormonlarını sal-, salgılayayım. Salgılamayı da söyleyemedim. <laughs> Salgılayayım diyerek fiziki olarak da bir etki yaratıyor. Lütfen bu tarz şeyleri de e, küçük görmeyin, e, önem verin. İkiyi seçen arkadaşlarım. Yaşadığım her şeyin bir sebebi vardı. Beni bugünkü güçlü ve mutlu halime dönüştürdüler. Geçmişi affediyorum ve kucaklıyorum diyebilirsiniz. Günün mesajı, rakibin diğer insanlar değil, senin rakibin ertelediklerin, yediğin sağlıksız yiyecekler, egon, geçmişin, olumsuz düşüncelerin ve davranışların, senin rakibin kötü alışkanlıkların. Bir başkasına karşı değil, hayatını kötü etkileyen şeylere karşı mücadele et dedi. Üçü seçen arkadaşlarım. Olduğum halimle barışığım, artık bana hizmet etmeyen alışkanlıklarımdan ve yargılarımdan vazgeçiyorum. Sürekli büyüyorum, gelişiyorum ve en iyi versiyonum için çalışıyorum. İhtiyacım olan tüm sevgi içimde var diyebilirsiniz. Bugünün size mesajı da göz açıp kapayınca, kapanıncaya kadar her şey değişebilir. Bundan altı ay sonra hem zihinsel hem de finansal olarak tamamen farklı bir yerde olabilirsin. Umutla yoluna devam et. İnatla kendine inan ve ısrarla vazgeçme. Yolun yürüdükçe aydınlanacak diyebilirsiniz bu mesajda size. E, zamansız zamana niyet olarak açılım yapıyoruz ama ne zaman denk gelirseniz aslında fark etmiyor. Vizyon panosu oluşturabilirsiniz, e, vizyon defteri oluşturabilirsiniz. Oturun, yeni yılda size nelerin gelmesini istiyorsunuz, bunları planlayın. Bunları yazın. Bu yıl nereye gitmek istiyorum? Bu yıl neleri başarmak istiyorum? Bu yıl ne kadar para kazanmak istiyorum? Hepsini yazabilirsiniz. Böyle hedefler koyabilirsiniz. Yazmak çok kıymetli. Ya da hangi sorunu çözmek istiyorsunuz? Bu yıl güven sorunumu aşmaya niyet ediyorum. Mesela yazdınız. Yazdığınız andan itibaren zaten enerji çalışmaya başlıyor orada. Bundan faydalanabilirsiniz. Ee, hayal panosu, vizyon panosu yapabilirsiniz. Ee, burada özellikle önceden daha böyle e, standart şeyler vardı ama birçok uygulama var şimdi. Birçok uygulamayla istediğiniz bir resmin üzerine kendi resminizi, işte başın, işte örneğin bir, diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz. Bir kişinin resmini, zayıf bir, hoşunuza giden bir kişinin, fiziği, fiziği hoşunuza giden birinin, konuşamadım, resmini e, alıp e, başkasına kendi uygulamalarla e, o başınızı, kendi yüzünüzü ekleyebilirsiniz. Şimdi ne kadar e, inandırıcı olursa ya da ne kadar çok görürseniz, tekrar ederseniz gördüğünüz bir alana asabilirsiniz vizyon panosunu. E, en azından günde e, iki kez böyle önünden geçip bakmak, e, hayal etmek, düşünmek çok kıymetli olacaktır. E, bilinçaltı gerçekle e, hayali ayırt edemez. O yüzden mesela para ağacı yapabilirsiniz. Bu e, çocuklar için oyun şeyleri satılıyor, paraları satılıyor. İşte onlardan alıp mesela e, Bulabilirsem benim olması lazım. Onu bulabilirsem bir sonraki açılımlarda da onu gösterebilirim. İşte e, para ağacı yapabilirsiniz. O ağaca baktıkça ya da o parayı gördükçe e, bilinçaltınızda diyor ki Pelin'in parası var, işte benim param var, bana para geliyor, bana nakit akışı oluyor. Bilinçaltı sürekli göre göre bunu normalleştiriyor ve hayatınıza daha kolay akmasını sağlıyor. Evlenmek için istiyorsanız evlenmek için yapın. Başka bir şey için istiyorsanız onun için yapın. Ama yapın lütfen. Evet, kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.